Bu ressamın çok ilginç bir hikayesi var. Margaret bin dokuz yüz ellilerde büyük gözlü çocukları ve kadınları resmeden çok yetenekli bir ressamdı. Fakat o dönemde sanat dünyası erkek egemen olduğu için eşi Walter ona şunu söyledi. Kimse bir kadının yaptığı resimleri ciddiye almaz. Bu işleri benim adımla satarsak çok kazanırız. Margaret bunu kabul etmek zorunda kaldı. Çünkü hem ekonomik olarak ona bağlıydı hem de Walter ona psikolojik bir baskı uyguluyordu. Toplumda da kadın sanatçı diye bir şey neredeyse yoktu. Walter Margaret'in resimlerini kendi imzasıyla satmaya başladı. Bir anda dünyaca ünlü oldu, röportajlar verdi, sergiler açtı, paralar kazandı. Ama tek bir tabloyu bile kendi yapmıyordu. Margaret yıllarca sessiz kaldı, evde gizli gizli resim yaptı. Hatta bazen tek başına bodrumda zorla resim yaptırılıyordu. Walter onu tehdit ediyor, gerçeği söylersen sana kimse inanmaz, seni mahvederim diyordu. bin dokuz yüz altmış beşte Margaret sonunda dayanamayarak gerçeği açıkladı ve ikisi de mahkemelik oldu. Hakim ikisine de salonda canlı resim yapmalarını söyledi. Walter kolum ağrıyor deyip yapamadı. Margaret birkaç dakikada büyük gözlü bir portre çizdi. Mahkeme tüm resimlerin gerçek sahibi olarak Margaret'i ilan etti. Margaret Keane o günden sonra kendi adıyla çalışmaya devam etti ve yıllarca görünmez kılındığı dünyaya hak ettiği yerden geri döndü.